A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
Evet canlarım, merhabalar. Ee, bugün sizlere böyle değişik bir video çekmek istedim. Ee, düğün albümümü e, ve nişan albümümü sizlerle paylaşmak istedim. Merak edenler oldu, e, yazanlar var. Aslında bugün beni tanıyın videosu çekecektim. Ee, onu büyük ihtimal yarın çekebilirim. Çünkü maşallah diyelim bayağı bir çoğaldık. Ee, sürekli e, yorumlarda yazıyorlar. Hani nerede oturuyorsun, kaç yaşındasın, hani kimsin, kimin ne, neyin nesisin diye <laughs> soruyorlar sürekli. Bugünlük böyle bir video olsun diyorum. Albümlerimi sizlere paylaşayım. Ee, ilerleyen dönemlerde de beni tanıyın videosu çekeceğim. Aramıza yeni katılanlar için çekeceğim o videoyu da. Neyse başlayalım. Benim e, düğün albümüm şöyle bir e, albüm yaptırdık. Bu da nişan albümüm. Kızlar şöyle üç tane tablo var. Büyük. Bir tane daha şu küçük tablodan var. O da içeride yatak odasında. Ee, çok fazla düğün resimlerimiz var küçük olarak. Onlar da e, diğer albümlerde ama albüm yap, albüm alıp daha koymadık. Poşetin içinde bekliyor. Ee, benim düğünde tek yaptığım hata şu oldu. Kına kıyafetlerimle bir albümüm yok benim. Ee, o yüzden onun için çok üzgünüm. Olsun, yapacak bir şey yok. Bu arada benim bu iki albümüm ve bu e, tablolar halindeki resimler hepsi e, hatırladığım kadarıyla sekiz yüz lira tuttu diye hatırlıyorum. Ya sekiz yüz ya altı yüz. İkisinden birisi kızlar, tam olarak hatırlamıyorum. Her neyse, şöyle albümümün dışı bu şekilde. E, gri, simli, böyle şurada bir eskitme tarzında işte. Şu şekilde.
Tabii çok üzgünüm. Albümün şu kenar yırtıklarını görüyor musunuz kızlar? Ve albümüm şöyle ortadan ikiye ayrıldı. Peki niye ayrıldı? E, altı nokta beş şiddetinde deprem olmuştu ya. Ve benim vitrinimin üstünde duruyor albümlerim. Bu albüm yere devrilmiş ve ortadan ikiye yarılmış. Bir de şu kenarları işte. Çok üzüldüm. Yapacak bir şey yok. Her neyse, albümün kapak resmi şöyle bir resim ee, koydurduk. Siyah beyaz. Ben bunu çok seviyorum. Eşim de çok seviyor. Bizim en çok sevdiğimiz resimlerden bir tanesi bu. Ee, iyi ki de bunu koymuşlar yani. Şöyle. Bu arada ben yıllarca saçlarımı hep sarı kullandım. Ee, bayağı uzun süre sarı kullandım. Bekarlığımda, yeni evlenme falan sarıydı. Sonradan Çınar Bey uyandı. Ona baktım geldim. Şimdi devam edelim. Şöyle açtığımızda bu tarafta böyle bir resim var. Şu şekilde. Boydan. Bu da, bunlar da yine siyah beyaz. Şöyle yan tarafa geçtiğimizde şu gördüğünüz kapak fotoğrafı. Kapak fotoğrafının büyük hali var. Çok seviyoruz bu resmi. Bayılıyoruz. Sonra tekrardan çevirdiğimizde sayfayı böyle bir resmimiz var. Genel olarak böyle e, siyah beyaz tonlarında yapmışlar. Ama biz beğendik. Nostalji <laughs> olmuş. Böyle. Gelinliğim e, satın alma evde şu an <laughs> yatak odasında gardırobumun yanında bekliyor. Belki bir gün sizlerle onu da paylaşabilirim. Eğer istek gelirse, e, isteyenler olursa canlı canlı gelinliğimi de gösterebilirim sizlere. Gelinliğimi özel diktirdim. Çok beğendim, yani çok beğenerek diktirdim. Üst kısmı sırf taştı. Omzunda şöyle bir tek omuzunda böyle bir detay vardı. Ya bunu istemedim aslında ben koydurmak ama gelinlikçim dedi ya hani iki omzuna dahi olmasa tek omzuna bir şey koyalım yani. Ya askı ya da bu tarz bir şey tutması için dedi. Ve ben çok zayıflamıştım o zaman. E, gelinlikçim dedi ki zayıflama artık lütfen çünkü potluk yapacak gelinliğin, çirkin duracak dedi. Saçlarım şu şekilde topuzdu. Ee, sıkı bir topuz yaptırmıştım. Tacım, taçlarım falan da hep vitrinlerin içinde zaten. Böyle canlar. Bu da böyle bir fotoğraf. Burada da yine benim tek halim var. Şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde. Bu tarafa çevirecek olursak burada renkli bir şekilde benim tek halim. Yani yüzümü tanıyamıyorum ben burada. Ee, kaç kiloydum biliyor musunuz? yetmiş kilo, e, sanırım yetmiş falandım yani. İşte benim e, gelmek istediğim kilo bu yani canlar. Tekrardan bu kiloya gelmek istiyorum. Burada da böyle gelin çiçeğimle.
Böyle. Burada yine böyle gölge tarzında yapmış. Bu arada benim burnum delik kızlar. Ben sürekli hızma takıyordum. E, Çınar Yusuf e, bir yaşına girdikten sonra takmamaya başladım. Çünkü yoluyordu. Ondan sonra da ne bileyim takmadım ya. Alacağım, takacağım yani tekrardan. Çok seviyorum. Böyle eşimin tek hali. Bu da böyle kızlar. Şöyle göstereyim. Çevirdiğimiz zaman yine renkli bir fotoğraf. Eşimle ben. Bu şekilde. Burada da yine bir gölge tarzında yapmışlar. Burada da yine eşimle ben renkli. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde. Burası da. Tekrar çevirdiğimiz zaman. Ben şunu da çok seviyorum. Çok hoşuma gitti. Çok doğal çıkmış bence. Burada da yine böyle. Eşim ve ben. Bu şekilde. Bu tarafa geçtiğimizde yine böyle bir fotoğraf var. Bu şekilde. Bilmiyorum, ben çok beğeniyorum albümümü. Albümdeki fotoğraflarımızı çok beğeniyorum. Böyle çevirdiğimiz zaman yine burada böyle renkli bir fotoğraf var. Böyle canlar. Şu şekilde. Ayakkabılarımı da özel yaptırmıştım. Ee, özel Bursa'da yapılıp geldi ayakkabılarım. Bursa'dan getirttirdiler. Ayakkabılarımı da çok beğenerek giymiştim. Çok topuklu olmasına rağmen çok da rahattı. Topukları yüksekti ama çok rahattı. Burada yine böyle bir gölge detayı yapmışlar. Gelinliğimin sırt detayı bu şekilde kızlar, ipliydi, bağlamalı. Böyle. Burada da yine böyle bir fotoğrafımız var. Bu şekilde. Çevirdiğimiz zaman buraya da şöyle göstereyim. Çevirdiğimiz zaman burada da böyle bir fotoğraf var. Bu fotoğrafın aynısının çerçevelisi de yatak odasında kızlar. Böyle. Burada yine böyle gölge tarzında yapmışlar araya. Burada da yine bu şekilde. Saç topuzum burada daha net gözüküyor şöyle. Bu şekildeydi saçımın topuzu. Ek bir saç falan yoktu kesinlikle. Kendi saçımla yapıldı. Eşim burada çok suratsız çıkmış. Burası da böyle.
Buraya geçtiğimiz zaman bu fotoğrafa da bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle göstereyim. Böyle. Hem ayakkabılarım gözüküyor, hem gelin çiçeğim elimde. Bu fotoğrafta böyle. Burada da böyle bir fotoğraf var. Burası da böyle işte depremden dolayı albümüm düşmüş. Ee, burası gitmiş yani. Çok üzüldüm. Yapacak bir şey yok. Cana geleceğine mala gelsin. Gelin yani düğün albümüm bu şekilde. Böyle. Bu da nişan albümüm kızlar. Bu da yine böyle deri, dışı simli, beyaz. Bu şekilde kapak fotoğrafımız bu. Bu o zamanlar çok Hürrem taçları çok modaydı. Ben de öyle bir şey takmak istedim. Bu şekilde. Makyajımı İranlı bir kız yapmıştı. Nişan makyajımı, düğün makyajımı e, o yapamadı, izinliydi. Çok üzüldüm yapamadığı için. Düğün makyajımı da onu yapmasını istedim. Diğer kızdan çok memnun kalmadım çünkü. Her neyse. Şöyle nişan albümüm bu arada şu şekilde yani süs olarak koyabiliyorsunuz her yere. Burada böyle bir fotoğrafımız var. Nişanda saçlarım salıktı. Maşa yaptırdım. Dağınık tepeden biraz toparlattırdım. Bu şekilde. Maviydi nişanlığım. Petrol mavisiydi. Bence şunlar çok hoşuma gidiyor. Çok e, ne bileyim çok doğal. Bu şekilde. Burada böyle boydan var. Bu şekilde. Burada da böyle. Yalnız nişan saçım, nişan makyajım harikaydı yani. Efendim bebeğim. Burada da böyle. Bu da böyle bir albüm katlanabiliyor. Pardon, şu şekilde. Bu da böyle bir albüm. Değil mi aşkım? Yani canlarım, benim albümlerim de bu şekilde. Ee, seviyorum. Sadece tek üzüldüğüm şey dediğim gibi kına kıyafetlerim çok güzeldi. Yine kına kına saçım, makyajım bu şekilde zaten nişan e, bu ayrıyetten yine söz elbisem var. E, onu da göstereceğim şimdi size. Hani fotoğraf olarak bir sürü var ama albüm şeklinde yok. E, söz elbisemi de göstereyim sizlere. Hatta hemen şimdi gösterelim.
Onda da çok fotoğraflar var. Ama canlar albüm şeklinde değil. Onları şimdi dağıtmak istemiyorum. Çınar da parçalar. Ha, diğeri de bu bakın. Şöyle. Şu benim söz elbisem. Canlar bu da benim söz elbisem. Bunu aile arasında söz kestiğimizde giymiştim. Diğer o mavi gördüğünüz nişan, e, nişanlığımdı. Kına kıyafetimi nişanımla birlikte giymiştim. En son nişanı son, son saatlerine doğru kınanımı giymiştim. Ama kına kıyafetimi kiralamıştım. Onu satın almadım. Nişanlımı da kiralamıştım. Böyle söz elbisem de kırmızı. Şurada tek omuzlu gül, gül detayı var. Şöyle. Burada bir tül detayı var yine. Yani düz, tüllü, uzun bir elbise. Çok böyle şatafatlı değil. <clears throat> Hatta omuzunun da şöyle bir tülü olduğu için ben bunu tercih ettim. Takım tülü olduğu için. Yani bu bolera. Tül, bildiğiniz tül ama bolera kızlar. Üstüne giydiğiniz zaman çok şık duruyor. Ama sorun ki Çağla'cığım sen bu elbisenin içine girebiliyor musun? <laughs> Kesinlikle giremiyorum kızlar içine. Çünkü bakar mısınız küçücük yani kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama küçücük. Çınar rahat vermiyor. Böyle küçük yani. Şu an istesem de içine giremiyorum. Şöyle alt tarafları da bu şekilde tül detaylı. İçi astarlı. Böyle bir sade bir elbise yani. Bunu da ne kadar almıştık? Sanırım yüz seksen liraya almıştık satın. Öyle hatırlıyorum çünkü. Bu da bu şekildeydi yani. Şurada hurçta kocaman bir hurç var burada. Göremiyorsunuz. Onun içinde de gelinliğim var. Onu da daha sonra sizlere eğer dediğim gibi isterseniz gösterebilirim. Bugünlük de videom bu kadar ve böyle olsun. Şöyle göstereyim bunları da. Bu kadar olsun canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın tatlışkolarım. Dikkat edin kendinize. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, benimle kalın. Hepinizi çok seviyorum. Dün atamadığım video, dün e, iftarda videomu yüklemeye başladım. Bugün sabah anca yüklendi. Dünkü videoyu bugün izleyeceksiniz. E, bunu da şu an çekiyorum. E, bugün size iki tane video olacak yani yeni. Hem pizza videosu var atmış olduğum şu an YouTube'da. Bunu da bugün hemen şimdi yüklemeye koyacağım canlarım. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize. Hepinizi çok seviyorum. Eğer videolarımın devamını seyretmek istiyorsanız, videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.